Herkese merhabalar. Python eğitim serisinin üçüncü sezonunun beşinci videosuna hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz nesne olarak fonksiyonlar ve parametre olarak fonksiyonlar. İlk önce nesne olarak fonksiyonlardan başlayalım. Ee, pardon. Güzel. Şimdi diyelim ki bizim çarp diye bir fonksiyonumuz olsun ve bu fonksiyon aldığı x ve y parametresini çarpıp geri dönsün, geri döndürsün. A'mız dört, B'miz de yedi olsun. İşte burada nesne olarak fonksiyonlar kullanabileceğini burada özetliyoruz. Biz işlem eşittir çarp dediğimizde artık işlemi çarp fonksiyonuna eşitliyoruz. Yani işlem bir nesne artık. Print işlem, yani işlem artık çarp fonksiyonun kendisi. Print işlem A B diyebiliyoruz. Yine aynı şekilde yerine geçiyor. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi yirmi sekiz cevabını alıyoruz. Şimdi parametre olarak fonksiyonlara bakalım. Şöyle. Diyelim ki e, şunu yine yanlışlıkla yaptım. Yine bir çarp fonksiyonumuz var ve yine aynı işlevi görüyor. Ve bir de bir fonksiyonumuz daha var. Yap ve karesini al. üç fonksiyon alıyor. Ay üç parametre alıyor. Fonksiyon, x ve y. Tabii ki fonksiyonumuzun diyelim ki üç parametresi varsa bu dört de olabilir. Ne yapıyor? Fonksiyon x, y yani çarp yazacağız biz. Yani fonksiyonun içine aldığı parametrelerden x ve y'yi koyuyor, sonrasında karesini alıyor. Şimdi sonucu eşitlemişiz neyi? Yap ve karesini al. Çarp fonksiyonu üç ve dört. Yani bu ne yapacak? İlk önce şunu gerçekleştirecek. Yani çarp üç ve dört on iki. Sonrasında da karesini alacak. Yani yüz kırk dört. Print sonuç dediğimizde yüz kırk dört cevabını almamız lazım. Gördüğünüz gibi yüz kırk dört cevabını alıyoruz. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.